Türk İşi Motovlog'dan herkese günaydın ve selamlar. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Onur'la beraber İzmir'e gidiyoruz. Şu an çıktık, bizim evin önünden çıktık, İzmir'e gidiyoruz abi. Evet, şakası yok. İki kişi artçılı CBR 250 ile İzmir yoluna koyuluyoruz. Şimdi buradan Yenikapı'ya gidiyoruz kanka. Oradan feribota bineceğiz. 7.30 feribotuna yetişiriz herhalde. Yenikapı Bursa yapacağız. Bursa'da ineceğiz. Bursa'dan da kanka İzmir'e doğru Allahu Ekber modunda ineceğiz bakalım. Ben şimdi kayıtları kısa kısa tutacağım. Fazla uzatmayacağım çünkü kameranın şarjı yetsin diye. Neyse kapatayım ben burada. Selamünaleyküm. Aynen abi. Buradan değil mi? Evet millet. Feribota doğru geldik kardeşim. Ne hissediyorsun?
Çok güzel, çok heyecanlıyım.
İyi. <laughs> İyi, heyecanlıyım. Selamünaleyküm.
Motosikletin yanına aynı şekilde yanaşın.
Tamam.
Yolcunuzu indirin öyle yani.
Vallahi evet, başlattım. Evet, şu anda Bursa'dayız. Feribottan indik. Navigasyonu açtık. İzmir Konak Saray Otel'de kalacakmışız. Ayarladık öyle, bakalım. Gerçekten saray mı? Müziğimi taktım. Sakin sakin ilerliyoruz abi. Ama birazcık bir açabilirim ya. Evet, şu anda Mudanya'dan çıkıyoruz. Geçenlerde çektiğim videoda zaten söylemiştim hani uzun yol yapma gibi bir planım olduğunu. Sınavlar bitti. Her şey rahat, kafa rahat. Dedik ne yapak ne yapak, bir uzun yol yapalım. Benzinimiz full. Keyfimiz yerinde şu anda. Ya bir sıkıntımız şey var işte. Onur'un arkasında biraz fazla yük var. Dağcı çantası aldık. Ona yükledik bütün her şeyi.
O da bir tık ağır oldu. Hani bir 20 kilosu falan var galiba. İşte onu Onur'un sırtına verdik. İşte bakalım. Gideceğiz böyle tın tın. Hani şu saatte varayım, erken saatte varayım gibi bir kafada değilim. Şu an Balıkesir'e doğru gidiyoruz. Böyle ufaktan bir rüzgar sallıyor vallahi hani. Sallamıyor değil çünkü açık arazi ya. Dağlık alan. Ama sıkıntı yok ya. Tin tin gittiğin zaman bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ve kaska böcekler yapışmaya başladı. <laughs> Evet millet, şu anda Balıkesir'deyiz. Şu ana kadar 3 kez mola verdim. Şu aynayı bir düzelteyim. Sesim nasıl geliyor onu da bilmiyorum da. Şu ana kez 3 kez mola verdik. Kısa kısa molalar, 5 dakika falan filan. İşte bir kez polis çevirdi. Orada biraz oyalandık bir 10 dakika falan. Sistemleri yavaştı. Hani şu anda bir yorucu bir şey yok. Sadece biraz fazla rüzgar var. O biraz sarsıyor. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Hani tamam, titreşimden dolayı ufak tefek el ayaklarda uyuşma oluyor ama kısa kısa molalarla kan dolaşımını tekrar sağladığımız için bir sıkıntı olmuyor. Hızımız zaten hani 140'ı çok geçtiğim söylenemez ya. Depomuz yarıdan biraz daha fazla. Evet, bir kez daha çevrildik ve...
Maskarı açın.
Oh, selamun aleyküm.
Benzin 3 diş kaldı. Bir total benzinlik gördük. Ona girdik fakat yeni açılmış. Hani daha yakıt gelmemiş. İşte eldiveni falan çıkarttım. Baktım bayağı hani kan gitmemiş falan böyle. Ellerim sızlıyor dokununca. Bir 15-20 dakika falan mola verdik. Orada bir şeyler atıştırdık. Ondan sonra ekipmanları falan çıkarttık. Hani uzun yol yapacak arkadaşlar varsa benden tavsiye. Hani arada bir böyle mola verin, ekipmanları falan çıkartın ki vücudunuzda kan akışı rahat bir şekilde sağlansın. Çünkü ekipmanlar sıkıyor ya vücudumuzu. O yönden biraz sıkıntı olabilir. Zaten hani videoyu kesmeden önce söylemiştim eldivenden yana biraz nasıl diyeyim sana rahatsız olduğumu. Çünkü S beden, ben normalde S beden görüyorum ama ellerim mi büyüdü ne oldu bilmiyorum. Zor oluyor elime. Aslında olması gereken bu da işte. Bilmiyorum, oluyor bir şeyler. <laughs> Her neyse. Oğlum çok güzel ya. Manzaraya bak. Ve İzmir'e 140 kilometre kaldı. Hadi bakayım. Bazı insanlarda şöyle bir algı var abi. Mesela uzun yol diyorsun ya birisine, motorla vesaire. O kadar korkuyor ki, örnek mesela ailem. Aslında korkulacak bir şey yok. Çünkü hani görüyorsunuz abi, yol bomboş.
Ama burada iş sizde bitiyor. Hani yol boş diye de böyle hadi hadi diye basmak yok. Ve şöyle bir şey var. Yol uzun, insan dalabiliyor, gözleri dalabiliyor. Şu anda bende öyle bir şey olmadı. Hani İzmir'e varmama 1,5 saat falan kaldı. Gayet de iyiyim şu anda. Sadece ellerim biraz da titriyor ve ellerim acımaya başladı. O kadar yani. Onun haricinde bir problemim yok. Ama abi şunu söyleyebilirim. Hani uzun yol şehir içinden daha güvenli. Bunu gerçekten o kadar benliğimle, içtenlikle söylüyorum ki. Çünkü abi hani ne olacağı belli, kimin nereden çıkacağı da belli. O yüzden çok şey yok yani. Fazla bir abartılacak bir şey yok. Ne olmuş orada ha? Fazla bir abartılacak bir durumu yok yani uzun yolda. Sadece abi molanı vereceksin. Hani sık sık molanı vereceksin eğer ilk kez yola çıkıyorsan. Ekipmanlarını çıkartacaksın, biraz dinleneceksin falan. Abi bunun haricinde çok fazla bir şey yok abi. Dalmayacaksın yola. Gerekirse kulaklık tak, müzik dinle. Ama yola dalma. Mesela baktın dalıyor musun? Biraz mayıştın mı? Aç kanka vizörü. Biraz hava girsin içeriye. Bir kendine gel. Bir yüzüne gözüne hava çarpsın. Ondan sonra devam edersin. Oğlum o değil de inşallah ceza meza yememişimdir ya. Gördüğüm kadarıyla radar falan yok. Ama bilmiyorum yani. Şimdi şöyle bir durum var. Burası açık arazi olduğu için aşırı derecede rüzgar var. Ve savurmaya çalışıyor sağa sola. Tek kişi olsam daha mı rahat olurdu bilmiyorum da. Hani iki kişi gidecek olanlar bunu göze alsın. Acemi adam biraz sıkıntı çekebilir abi burada. Çünkü bayağı şu an savurmaya çalışıyor rüzgar. Ama çok iyi. Ortam güzel. Beğendim. 80 kilometre boyunca dümdüz yol abi. Her motorcunun istediği tarzdan. Ufaktan açalım ya bakalım.
Manisa'dan İzmir'e doğru gidiyoruz. Biraz bunaldık, gaz açmak istiyoruz. Onlara da söyledim. O da tamam dedi. Çünkü yavaş gittiğimizde sürekli telefon ısınıyor ve kapanıyor. O da vakit kaybı. Hani saat zaten 2.30. Bir 40 dakikaya falan büyük ihtimalle İzmir'de oluruz. Olmak istediğimiz yerde aslında. İzmir az kaldı da. Evet İzmir! Selamun aleyküm. <laughs> 27 kilometre diyor ama kardeşim ben geldim sayarım, tamam mı? Anlatabiliyor muyum? Evet, Bornova İzmir. Ya daha gelmedi de çok az kaldı ya.
Oh, İzmir'e geldik, otele falan yerleştik, duşmuş aldık. Şimdi ilk günden dinlenmeden etmeden bir deniz kardeşim. Denize gitmek şart ya valla. Ve şunu fark ettim ki İzmir'de gerçekten çok polis çevirmesi varmış. Sen arkada ne yapıyorsun? Abi yanacak mısın bugün? Of, çok sıcak. Aşırı sıcak. Sıcak sıcak, çok sıcak. Abi İstanbul trafiğinin canını yiyeyim. Gerçekten İstanbul trafiğinin canını yiyeyim. Adam AFK. Şşş. <laughs> Oğlum daha <laughs> 6-7 saat önce İstanbul'daydık ama. <laughs> Bu kadar trafik yoktu.
Aralardan da giremiyor, fark ettin mi?
Aynen aynen.
Sağdan soldan kaç ya.
Trafikten çıktık, videoyu başlattım. Tekrar trafik başladı. Mükemmel memleket. Ya neyse millet, vallahi bak.